Evet arkadaşlar. Uçaktan inince bir video çekecektim ama hani Van'a geldik. Van'da işte bir neler yapılır falan diye bir ön bir bilgi verecektim ama Mazhar abim sağ olsun geldi, beni aldı hızlı bir şekilde, e, hemen yola çıktık. Van'dayız. Van'da şu anda Van Gölü'nün etrafını biraz dolanıyoruz. Ee, çok güzel bir hava var. Karavanla tabii. Mazhar abim Van'daki herhalde tek karavancı. Halbuki bence Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi Van. Karavan kampları için. Buraya bayağı turist de geliyor. Son zamanlarda işte terör olayları olduğu gibi bitti. Belediye de bayağı bir çalışmalar yapıp işte sahil şeridini komple düzenlemeler yapmış. İstediğiniz yerde kalabiliyorsunuz. Şu an biz de sahile çektik. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Van kahvaltısı karavanda. Ee, özellikle karavancı arkadaşlara, dostlara tavsiye ederim. Van'a mutlaka gelsinler. Sınırsız bir kamp alanı var. Her yer kamp alanı yani. Ve her yer sizin burada. Kimse de kalk git demiyor. Burası benim demiyor. Çünkü alan çok geniş. Alan çok geniş olduğu için e, herkes rahat rahat işte kampını, denize girmesini, her şeyini yapabiliyor. Tabii ben buraya hep deniz diyeceğim bu arada arkadaşlar. E, çünkü buraya gelince psikolojik olarak, otomatik olarak deniz diyorsunuz. Çünkü elli iki tane ada var bu gölün içinde. E, adalarda işte kiliseler var, yaşam alanları var. Bir denizde yok yani bizim böyle bir, yani bizim olduğumuz çevredeki, İstanbul çevresindeki denizlerde bu kadar ada yok yani. O yüzden burası deniz olarak geçiyor. Bayağı bir iskeleleri falan var şuralarda. Durum böyle. Değişik değişik videolar yapacağız. Van'ı tanıtmak adına. Şimdi Van kahvaltımızı yapacağız.